Ustam kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Varsa tırnaklarımız başımızı kaşıyoruz. İşte o yüzden yıkılmıyoruz.
Ya maşallah var ya. Kaç senelik ustasın sen öyle ya?
Ben harç ustasıyım, sen duvar ustası.
Sen var ya, çıraklığını kalfalığını yapmadığın işlerin ustalığını yapıyorsun ha.
Aynen öyle.
Helal olsun valla.
Seviyorum seni.
Becerikli hanım.
Evet. Zeynep Usta işe başlamadan önce ilk halini bir görün de şu duvarı da Allah razı olsun Yusuf Bey'le beraber öldük. Evet, sonrasında görüşürüz inşallah. Haydi ya Allah, bismillah. Haydi bismillah, suyumuzu koyduk, karıştırıyoruz. Hadi bakalım. Ay maşallah, subhanallah. Kolay gelsin deyin, işlerimiz çabuk bitsin canlar. Ustam kolay gelsin.
Eyvallah.
Çatala yazmamışın numaranı gene. Arıyorlar bulamıyorlar seni.
Yazayım, yazayım. Yazayım.
<laughs> Her eve senden bir tane de benden lazım. Kolay gelsin.
Ustam kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Varsa tırnaklarımız başımızı kaşıyoruz. İşte o yüzden yıkılmıyoruz.
Ya maşallah var ya. Kaç senelik ustasın sen öyle ya?
Ben harç ustasıyım, sen duvar ustası.
Sen var ya, çıraklığını kalfalığını yapmadığın işlerin ustalığını yapıyorsun ha.
Aynen öyle.
Helal olsun valla.
Seviyorum seni.
Becerikli hanım.
Ustam kolay gelsin.
Eyvallah.
Çatala yazmamışın numaranı gene. Arıyorlar bulamıyorlar seni.
Yazayım, yazayım. Yazayım.
<laughs> Her eve senden bir tane de benden lazım. Kolay gelsin.
Usta kolay gelsin.
<laughs> Durmuyordu, duramıyordu. <laughs> Teşekkür ederim, Allah razı olsun. Bitince finalde görüşeceğiz. Hadi bakalım. Sizler için uğraşıyoruz. Sizlere daha güzel hizmet vermek için inşallah. En iyisi farmasi. Evet canlar, İO'nun senkron yansıma efekti boyasını kapağa döktüm. Şöyle kıvrık kıvrık yaptığım herhangi bir el bezini bandırıyorum. Ardından Şöyle bakın, ışıkta duvar kağıdı gibi parlıyor. Geliyorum istediğim bir yere şu şekilde desenler veriyorum. Şimdi şöyle baktığınızda sanki duvar kağıdı varmış gibi ama ışığa geldikçe ışıklı ortamda duvar kağıdı gibi efekt oluyor. Desenler size kalmış. İstediğiniz deseni yapabilirsiniz. Sonra şöyle geçip karşısına bakarsınız. Neresi boş olmuş? Mesela şurası bana boş geldi. Oraya şöyle. Evet, bir Zeynep Varoğlu klasiği. <laughs> Her yerimiz rengarenk olmalı. Öyle sadelikten hoşlanmayan biri için. Evet, ofisimin girişinde boyuyorum. İnşallah, dur bakalım. Bitmiş halini paylaşacağım. Merak edenler var mı? <laughs> Hadi bakalım. Bize kolay gelsin. Evet canlar, evinizde balkonunuz, merdivenleriniz vesaire ya da evinizin içinde tuvaletlerde hala eski binalarda böyle mozaik desenler olanlar oluyor. Onlara renk katmak, desen katmak isterseniz eğer, ben böyle biraz ekonomik olanını aldım. Ya da Rich'in boyaları çok kaliteli, bunu da alabilirsiniz. Üzerine de taş vernik aldım. Dikkat etmeniz gereken, boyayı çok sulu yapmayacaksınız. Çok koyu da olmayacak. Çok azıcık sulandırdım. Rulo kullanacağım ben. Rulo fırça, rulo süngerle uygulayacağım. İstediğim alana stencil'ımı koydum. Üzerinden geçeceğim. Desen oluşacak. Ondan sonra da yavaşça kaldıracağım. Ve daha sonrasında sizlerle paylaşacağım. Kuruduktan sonra taş vernik uygulayacağım. Taş verniği nasıl uygulayacağım onu da anlatayım size. Boyayı önce uygulayacağım alana. Ondan sonra alan iyice kuruduktan sonra tekrar stencil'ı yaptığım desen üstüne getirip bu sefer sadece boyanmış olan yerlere tekrar ruloyla taş vernik geçeceğim. Ki her yer vernik olmayacak, sadece zeminin boyandığı yerler vernik olacak. Katmak isterseniz eğer, ben böyle biraz ekonomik olanını aldım. Ya da Rich'in boyaları çok kaliteli, bunu da alabilirsiniz. Üzerine de taş vernik aldım. Evet canlar, saat bu saattir hala yapmaya devam ediyorum. Nedenine gelince, stencil'ın arkası zamanla boya doluyor, onu yıkamak gerekiyor. Arada bir yıkayıp kuruladığım için böyle desenler kara kara kalın kalın çıkmasınlar diye stencil'ın arkasını arada bir yıkamak gerekiyor. Şimdi bir daha yıkayacağım. Allah, vallahi daha bitmedi. Bitmedi, bitmiyordu. Durmadı, durmuyor. Bence tamamladı. Şu yuvarlakların ortasında çiçek gibi oldu. Böyle çok boştu. Böyle doldu gibime geliyor. Sence? <laughs> Fikrim benim için önemli. Söyle bakalım.